Sevgili izleyenler, hava durumundayız. Ezgi yanımızda. Türkiye'nin halleri, havalar soğuyacak. Memleket havalarını şimdi Ezgi ile paylaşacağız. Önce bir günaydınımızı diyelim.
Günaydın, günaydın.
Aydınlık yüzlü insana sağ olun, teşekkür ederim.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Sen nasılsın?
İyiyim ben de.
Herkes merak ediyor. Gelen mesajlar var.
Çalışmaya devam.
Diyorlar ki kar var mı? Soğuklar var mı?
Var. Yine Balkanlar üzerinden bir soğuk hava dalgasıyla karşı karşıyayız. Sıcaklıkların bugün düşeceğini söyledik. Balkon kapılarını açık unuttuk. Yine balkonlardan soğuk geldi.
<laughs> Balkon.
Balkonlardan soğuk geldi.
<laughs> Neden bu espri yaptın abi?
Öyle gülelim diye balkon, Balkan benzedi.
Balkon. <laughs>
<laughs> Devam edelim o zaman.
Peki.
Ben bugün için çok fazla uyarı yapacağım. Özellikle Marmara bölgesi için zor bir gün olacak.
Aha.
Neden diye soracak olursan kuvvetli yağmur uyarısı var. Hava sıcaklığının dün gibi aynı şekilde çok hızlı bir düşüşü var. Yağmur devam ediyor dedik.
Evet.
Rüzgar çok hızlı esecek aynı zamanda. Dolayısıyla bu kadar çok hava koşulunun kötü gitmesi bir araya gelince maalesef zor bir gün olabilir. Dolayısıyla uyarılar yapacağız. Balkonları açık unuttuk dedik. Balkonları açık unuttuysak soğuk havanın Edirne üzerinden daha çok Trakya üzerinden gelmesi lazım. Aynen dediğimiz gibi de oldu. Edirne'de dün gün içinde kar yağışı etkili oldu. Edirne'de Hamzabeyli yolunda kar yağışı başladı. Edirne'de Bulgaristan sınırındaki Hamzabeyli sınır kapısı yolunda kar yağışı başladı ve aralıklarla yağan kar ulaşımda sıkıntıya yol açmadı neyse ki, çünkü tam da söylediğimiz gibi kar yağışı çok yoğun değildi, hafif şekildeydi. Yalnızca arabaların üzerleri, yol kenarlarında bazı yerler beyaz örtüyle kaplandı. Ancak önümüzdeki günlerde Edirne ve çevresinde yağışlar genellikle karla karışık yağmur şeklinde olacak. Bugün akşam saatleri ve gün içinde özellikle. Yine aynı şekilde Trakya'dan ve Marmara bölgesinden gidiyoruz. Çünkü genellikle havanın gündemini yoğun tutan bölgeler oralarda. Şimdi de Tekirdağ'a gideceğiz. Maalesef kötü bir haber veriyoruz. Kuvvetli yağış etkili oldu geçtiğimiz günlerde Tekirdağ'da. Dün yine aynı şekilde kuvvetli yağış vardı ve maalesef yollar kapandı. Ergene ve Çorlu dereleri kuvvetli yağış nedeniyle taşınca maalesef gördüğünüz gibi Hayrabolu yolu, Tekirdağ'ı Hayrabolu'ya bağlayan yol ulaşıma kapandı. Çünkü dereler taştı, yolu su bastı. Yağmur yağınca hava koşulları yine tırnak içinde kullanıyorum kötü gidince tabii ki başta etkilenenler çiftçiler olur.
Çiftçiler.
Çiftçi de bu durumdan maalesef nasibini aldı.
Aynen.
Pek çok buğday ekili alan sular altında kaldı. Ergene ve Çorlu derelerinin sular altında kalmasından dolayı. Bugün için bölgeye bir tahmin yapmak gerekirse yağışlar gün içinde Trakya'da gitgide hafifleyecek ve yarın itibariyle Trakya'da yağışlı havanın yerini çok bulutlu bir gökyüzüne bırakmasını bekliyoruz. Hava kapalı, soğuk ancak yağışsız olacak önümüzdeki günlerde, yani yarın. Şimdi yine kar kış bahsetmeye devam edeceğiz. Hep kardan kıştan bahsederken kötü haberler veriyoruz. Herhalde karın en çok rağbet gördüğü ya da eğlenceli olarak tanımlandığı yerler kayak merkezleridir diye düşünüyorum.
Uludağ.
İlk akla gelen de <laughs> ülkemizde Uludağ olur. Şimdi Uludağ Erzurum'a yağacak ama önümüzdeki günlerde.
Ama Erzurum hala yağmadı. <laughs> Yağacak, evet, evet.
Önümüzdeki günlerde Erzurum'a yağmasını bekliyoruz.
İçimize dert oldu biliyorum.
<laughs> Dert oldu, vallahi dert oldu.
Gerçekten belki de yılbaşına Erzurum yeni yıla karla girebilir.
Çok güzel. Çok güzel haber verdin.
Dedikten sonra haberimize geri dönelim. Uludağ'a gideceğiz. Uludağ'da rezervasyon patlaması yaşanıyor efendim. Eğer aklınızda böyle bir şey varsa kar kalınlığı kayak yapmaya müsait.
Evet, burası Uludağ sevgili izleyenler ve Ezgi'nin de dediği gibi gerçekten bir rezervasyon patlaması yaşanıyor ve oda fiyatları da oldukça yüksekmiş.
Evet, doluluk oranı buna rağmen %85'e ulaşmış ama biliyorsunuz Uludağ Türkiye'nin en önemli kış turizmi merkezlerinden biri. Hava sıcaklığının yükselmesiyle geçtiğimiz günlerde kar kalınlığı 40 santimetreye kadar düşmüştü. Ancak dün, bugün bölgede kar yağışı etkili olmaya devam edecektir. Yeni yıl tatili için kar kalınlığı kayak yapmak için uygun olacaktır. Vatandaşlar da bunu önceden öngörmüşler ki rezervasyonlar %85'e ulaşmış. Herkese iyi tatiller, iyi eğlenceler diyelim.
Aynen.
Bugünün havası hakkında biraz detay verelim isterseniz. Yağışlar dün olduğu gibi genellikle yurdun kuzeybatı kesimlerinde, Trakya Marmara bölgeleriyle Ege bölgesi civarında etkili olacak ve Karadeniz bölgesi de bugün yağıştan nasibini alacaktır. Ancak yağışlar yer yer kuvvetli olabilir. Lütfen dikkat diyeceğiz ve Marmara bölgesinin doğusunda, Batı Karadeniz'de kuvvetli yağışa karşı önemli uyarı yapıyoruz. Aynı zamanda yine Marmara bölgesi civarında kuzey yönlerden esen sert rüzgar, genellikle kuzeydoğulu esen sert rüzgar günlük koşulları kötü etkileyebilir. Günlük yaşantıyı kötü etkilediği gibi aynı zamanda hava sıcaklığını da hissedilen sıcaklığı da düşürecektir. Dolayısıyla başta Marmara bölgesi ve Karadeniz bölgesi olmak üzere bugün sıcaklıklar hızlı ve keskin bir düşüş yaşayacak. Düne nazaran saydığımız bölgeler biraz daha fazla üşüyecek. Kimi yerlerde sıcaklık düşüşü 9-10 derece kadar olacak. Lütfen bugün evden çıkmadan şemsiyelerinizi alın. Biraz rüzgar var ama belki zaman zaman açabilirsiniz. Aynı zamanda bir kat daha giyinmekte fayda var. Ve yurdun kalan kesimlerine baktığımızda Ege'de, Batı Akdeniz'de hafif olmak üzere yağış görüyoruz. Karla karışık yağmur etkili olmaya başlayacak. Gece saatlerinde genellikle Batı Karadeniz'in iç kesimleri, Ankara Eskişehir çevreleri, Bilecik civarı gece saatlerinde karla karışık yağmur şeklinde yağış alabilir. Yine aynı şekilde Ege bölgesinin iç kesimlerinde de karla karışık yağmur var. Yarınsa iç kesimler kar yağışıyla karşı karşıya kalacak.
Peki, teşekkür ediyoruz Ezgi.
Rica ederim.
Ağzına sağlık. Sevgili izleyenler, kaldığımız yerden haberlere devam edeceğiz ama